Ve haberlerin ardından dönelim stüdyo. Programın başında da söylediğim gibi bugün Türk tasarımı ve üretimiyle marka olmak mümkün mü? Bunu konuşacağız. Bu amaçla yola çıkan ve önemli de yollar alan e, iki değerli ismi bugün Ekopolitik'te ağırlıyoruz. Beste Manastır ve Merve Manastır. Sayın Manastır kardeşler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet, e, yaşam öykünüze baktığımızda çok iyi eğitimler yapmışsınız. E, farklı sektörlerde e, bir takım işler yapmışsınız, stajlar yapmışsınız. Ama baba elli yıllık üretici olunca demişsiniz ki biz niye e, kendi üretimimizde ve tasarımımızda marka olmayalım. Buradan başlayalım mı? Tasarımdan işçiliğe Türk malı dediğinizde dediğimizde ne anlıyorsunuz? Abladan başlayalım. Beste Hanım, buyurun.
Yani her e, bütün ürünün yapım aşamasında tamamen yerli ürünler kullanmak, yerli insanlarla çalışmayı anlıyoruz. Yani bu şu an sanki böyle hani e, söyleyince artık insanların kulağına güzel bir şey değilmiş gibi geliyor aslında ama çok güzel bir şey. Özellikle bizim kendi sektörümüzde, e, deri ve deri ürünlerinde ülkemiz e, hem çok kaliteli ürünler çıkarıyor hem de çok yetenekli. Hem tasarımcılar var genç nesilden hem de çok yetenekli gerçekten ustalar var. Gerçekten büyük, büyük zanaatkarlar, e, bu işin çok iyi yapıldığı ülkelerdeki e, insanlardan hiçbir farkları yok.
Hı hı.
Sadece ben bunun çok fazla üstüne gidilmediğini düşünüyorum ama işte dediğim, bizim yapmaya çalıştığımızı yapmaya çalışan şu an yeni yeni genç başka bir sürü markalar var ve e, hepsi de gayet başarılılar. Bence bir ufak destekle e, ileride bir sürü dünyada Türk markaları görebiliriz diye düşünüyorum konuyla ilgili.
Peki buradan yola çıkalım. Merve Hanım, e, bu olması gereken. Mesela sizin tercihinizden başlayalım da hani niye olmuyorum belki cevabını buluruz. Ee, çok kolay. Yurt dışından bir marka getirirsiniz veya yurt dışından bir üretim yapar, burada üzerine bir marka. Ee, bunu tercih etmediniz. Mesela niye tercih etmediniz veya neye güvenerek tercih ettiniz e, diğerini? Biraz buradan başlayalım. Niye Türk malıyla, üretimiyle tasarım yapmak varken yurt dışından rahatını seçeriz biz?
Ee, aslında Beste'nin de değindiği gibi e, şimdi burada o kadar çok gerçekten bu işe yıllarını vermiş ve bu zanaati e, layıkıyla yerine getiren insanlar var ki, eski ustalar var ki hani e, ki bunlardan birisi de e, babamızken hani elimizde e, böyle bir e, cevher varken diyeyim aslında, hani bunu realiteye dökmemek, e, bunu daha genişletip büyütmemek, daha hani ne bileyim global platformda e, sunmamak bence e, aslında yanlış olan o olurdu diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, çünkü gerçekten e, inanılmaz bir emek sarf ediliyor. Burada da aynı şekilde bu sektörde hani her türlü, yani derisinden aksesuarına kadar e, üretimin her aşamasında, kesiminde, boyamasında, kalıbında, modelinde, hani her türlü aşamasında gerçekten e, çok çok iyi ustalarımız var ve çok kaliteli işler çıkartıyorlar. E, dolayısıyla bence artık e, Türkiye'de de bu işin, ki çok eski e, atalarımızdan kalma bir zanaat aslında deri zanaatı. E, bunu hani Türkiye'de de bu kadar iyi yapıldığını e, göstermek varken o yüzden bunu tercih ettik biz açıkçası.
Bu mukayeseyi de soracağım ama e, Şubat iki bin on dört galiba değil mi yola
Hı hı.
Hı hı.
çıkışınız? E, ve işte, şimdi tabii ismini veremeyeceğim ama Türkiye'deki zincir mağazaların birinin e, rafına yer alıyorsunuz.
Hı hı.
E, New York'ta ürünleriniz e, satılır hale geliyor vesaire.
Hı hı. Hı hı.
O yolculuk nasıl? Nasıl başardınız ki diğerlerinden farklı?
Ya şimdi şöyle, e, ya birincisi e, tabii ki de hani çıkardığımız şeyleri kendimiz de beğeniyoruz. Kendimiz de beğendiğimiz için e, ve tabii işte iyi ustalarımızın zanaatı olduğu için, yani kendi ürettiğin şeyi kendin benimseyip çok beğendiğin zaman ve arkasında durduğun zaman zaten hani başarıya giden yola çıkmış olduğunuzu düşünüyorum ben. E, bir de şimdi yaşadığımız çağda çok çok e, büyük meblağlar harcamadan da insan gerçekten kendi kendine reklamını yapabiliyor. Bu sosyal medyaydı, bilgisayarda, internetti, teknoloji çağına bazen kızıyoruz ama bu noktada gerçekten genç bir insan kendi başına bir şeyler yapmaya çalışıyorsa e, bu, bu, bu kanalları kullanarak çok fazla insana kendini doğru stratejilerle duyurabilir. Açıkçası bizim de mesela e, New York'taki satış noktamız bizi gene bir sosyal medya kanalı üzerinden bulup bizimle iletişime geçti. Ve dediğim gibi gene bu artık insanlar birbirine çok bağlı yani. E, çok dünyanın öbür ucundaki bir insanla bile üç saniye içerisinde iletişime geçebiliyorsunuz. Hepimizin, özellikle genç nesilden bahsediyorum, herkesin belli bir çevresi var ve bu çevreyle atıyorum ilkokul arkadaşınızı bile seneler sonra bulabiliyorsunuz. Yani e, bu tarz bağlantılarınızı çok kolay hayata geçirebiliyorsunuz. Eğer ürününüz de e, güzelse ve beğenildiyse neden olmasın yani. Bir de şimdi şöyle bir şey de var. Artık bu değişmiş. Eskiden bu bahsettiğiniz zincirler belki de bir Türk markayı raflarına koymaktan çekinebilirlerdi. Ama şimdi artık onlar da bunu destek vermeye başladılar. Türk tasarımcıları raflarına çekinmeden koyuyorlar. E, destek oluyorlar başka konularda da ve bu desteğinizi size hissettiriyorlar. O yüzden e, memnunuz bu durumdan şu an.
Peki merak ediyorum. Ee, şimdi Türkiye'deki iş yapış biçiminin genelini kastediyorum tabii. Ee, fuarlara gidilir. Şöyle e, göze çarpan hani moda neymiş bakılır, gelir yapılır.
Tasarımı da siz yapıyorsunuz. Şimdi bence bu çok özel. Ee, bunu biraz konuşalım mı? Tasarım niye önemli ve gerçekten bahsedildiği kadar zor mu tasarımla yola çıkmak?
Ee, ya şöyle, şimdi tabii ki farklı tasarım olması e, çok çok önemli çünkü artık insanlar e, farklı şeyler görmek istiyorlar. Baktığınız zaman hani dünyada da gerçekten bu sektörde iyi yer edinmiş birçok e, global marka bile hani e, koleksiyonlarına baktığınız zaman hep birbirine benzer e, tarzda şeyler görüyorsunuz veya işte yıllardır klasikleşmiş e, bir takım hani yatırım e, bile artık denilebilen modeller var. E, o yüzden insanlar biraz daha artık bu kalıpların dışına çıkmak, biraz daha hani kendine özgü, daha e, farklı bulduğu, kendinden bir şeyler bulduğu belki de e, tasarımlara yöneliyorlar. E, bunu yapmak da çok mu zor? Aslında e, bizim çıkış noktamız e, genellikle hep biz bir çantada ne arıyoruz oldu ve daha sonra e, kadınlar bir çantada ne arıyoru sorduk kendimize ve gözlemlemeye başladık kadınları. E, o açıdan baktığınız zaman aslında hani çok da komplike değil bence ama tasarımı e, güzel ve farklı bir tasarımı daha da güzel kılan şey bence kaliteli bir üretim. E, çünkü üretim kalitesi gerçekten iyi olduğu zaman e, ancak istediğiniz e, yani beyninizde yarattığınız ürünü, tasarımı realiteye dökebiliyorsunuz. Yoksa e, üretim iyi olmadığı zaman ortaya çıkan sonuç da iyi olmuyor. O yüzden ben o ikisini çok e, birbirlerine korele bir şekilde düşünüyorum. Bağlantılı olduklarını düşünüyorum.
Ee, zanaat işini biraz açalım. Çünkü e, galiba biz bunu çok ihmal ediyoruz.
Evet.
Evet. Yani e, çok fabrikasyona döndü galiba evet. iş. Ama e, daha önceki sohbetlerimizden de biliyorum ki siz dediniz ki mesela şu ifade benim çok hoşuma gitti. Zanaatı unutarak marka olunmaz. Çok önemli bir laf. Peki ama şimdi bildiğim kadarıyla herhangi bir devlet desteği de almadınız değil mi?
Yok, hayır.
Yok, almadım.
Siz, siz size yani e, bu, bu çok önemli.
Evet, kâr.
Peki biraz bunu konuşalım mı? E, dünyadaki eğilimler ne? Farklılaşma ne? Bizim firmalarımız neyi göremiyor? Çünkü e, hikayenizi biraz dinlediğimde tabii izleyicilerimize hani vakit ölçüsünde o kadar aktaramıyorum ama e, araştırmalar yapıyorsunuz. Nasıl marka olmuşlar? E, ne yolları izlemişler ve dünyadaki eğilimler ne? İşte bunları biraz da hani diğer firmalara da örnek olmak adına paylaşırsanız ne tip araştırmalar yaptınız ve farklılaşan ne gördünüz dünya pazarında?
Yani şimdi şöyle, aslında her şey E, bir bütünün parçası. O yüzden hani biz tabii ki de daha önceden global markaların senelerdir var olan nasıl bu noktaya geldiklerini araştırdık mesela. Yani bu insanların e, moda ya da tasarım dediğiniz zaman sadece bir ürün yaratmak değil aslında. O zaman yaşanan akımlardan tutun, e, atıyorum işte o ülkede çıkan bir marka, o ülkedeki insanların o dönemki psikolojik e, düşünceleri, bunların hepsi etkili şeyler aslında baktığınız zaman. Ama şimdi ben genel olarak yaptığımız araştırmalardan da hem de kendi kendi markamıza olan ilgiden de ülkemiz için de söylüyorum. Benim hissettiğim artık insanlar e, hızlı tüketim ürünlerinden e, yavaş yavaş soğumaya başladılar. Yani artık insanlar daha az bulunan, daha özenle yapılan e, ve daha az insanda olan şeylere yönelmeye başladılar. E, aynı şekilde bizim ülkemizde de evet belli tabii ki senelerce hala da devam ediyor yabancı markalara olan talep, istek. Tabii ki de güzel şeylere her zaman talep olacaktır ama yabancı markalar da tabii ki ülkemize hani onların ülkemize gelmesi falan da sonuçta baktığın zaman diğer yurt dışına göre geç zamanlarda oldu sene olarak baktığınızda.
Hı hı.
Ama şimdi artık insanlar onu da gördüler, yaşadılar. Şimdi mesela o yüzden çok hoşlarına gidiyor tamamen burada üretilmiş olması. Destek aldınız mı dediniz? Evet, devletten, hani devlet desteği almadık ama mesela kendi müşterilerimizden inanılmaz bir destek var. Benimsediler mesela, hani atıyorum e, İzmir'de mesela bizden ilk alışverişini yapan, herkese söyleyeceğim, size her yerde bahsedeceğim, göstereyim. Hani bu şekilde sanki gönüllü reklamımızı yapan insanlar oluştu gibi. Ben buradan şunu anlıyorum. Demek ki artık insanlar bunu özlemişler. Artık insanlar e, bu tarz şeylere e, ihtiyaç duyuyorlar ve yönelmeye başlamışlar diye düşünüyorum.
Şimdi bir ezberi bozuyorsunuz aslında. Çünkü bugün e, tartışılan Türkiye'de e, işte çok üretelim, seri üretelim ve yani biraz da harcı alem üretim e, bile şey. Hayır, eğer zanaat varsa diyorsunuz, özenle üretiyorsanız tüketici artık buraya yöneldi, doğru mu?
Evet.
O zaman Türkiye'nin katma değer yaratmayı tartışırken bunu tekrar tartışması gerekiyor. Biraz bununla ilgili fikirlerinizi almak isterim açıkçası.
Ee, yani sektörel olarak baktığımız zaman ben e, küçük e, detaylara bakarken büyük resmi kaçırdıklarını düşünüyorum aslında sektördeki birçok e, kişinin. E, hani hem e, markalar olsun, işte üretim tarafı olsun, e, her iki tarafta bence e, bir takım eksiklikler var.
Hı hı.
E, yani biz üretim anlamında e, üretim tarafından şunları hani söyleyebiliriz. E, örneğin hani deri ve aksesuar hani üretim için en önemli e, iki tane ham madde. E, fakat bunların bile temin ederken e, sıkıntılar yaşıyorsunuz Türkiye'de. Bir kere e, gerçekten çok çok iyi e, iş yapılıyor olmasına rağmen e, talep olmadığı için e, nasıl söyleyeyim hani e, yara...
O açık kapatılamıyor galiba.
Evet yani şimdi
Olmadığını düşünüyorlar ama aslında talep oluştu şu an.
Olmadığı düşün. Var.
Sadece e, arkadaki ham maddeler, hani onların da buna uyanması lazım bir noktada. Yani biraz daha cesur olmaları lazım. Tabii ki herkes para kazandıracak şeyleri yapmak ister, yapmalı da. Ama aldığınız şeyleri bir noktadan sonra bence geri de vermelisiniz. Yani atıyorum tamam ben bunları yapmaya devam ediyorum. Bu benim e, işte kazancımı sağlayacak. Ama bunları bunları da deneyeyim. Hani bir şeyleri geliştirmeye çalışayım bir taraftan. Zaten burası tamam gibi bir düşünce yapısı benimsenirse ufak ufak hani daha değişik, daha risk alan, daha cesurca e, hem üreticiler hem e, işte tasarımcılar bence daha ileriye gidebiliriz.
Hı hı.
evet.
Yani anladığım kadarıyla talebin e, beklentileri biraz göz ardı ediliyor, kolayına kaçılıyor.
Evet ya çünkü var.
Bu dünyada da böyle galiba.
E,
Yani dünya pazarına da açılacaksak böyle galiba bu eğilimler.
Tabii ki.
yani çünkü hani e, dericilerimizde de gerçekten çok önemli ölçüde yaratıcılık var. Çok güzel mesela desen çalışmaları yapıyorlar.
Evet.
Ama hani yapıyorlar, numune olarak yapıyorlar. Fuara katıldıkları zaman yapıyorlar. Ve o numunelerin devamı gelmiyor hiçbir zaman. Hani siz beğenip onu sipariş vermek istediğiniz zaman veya baştan e, kendiniz bir desen çalışmasıyla deri üretimi yapmak istediğiniz zaman bu gerçekten çok zorlayıcı e, ve uzun, e, aynı zamanda da maliyetli bir süreç oluyor.
Hı hı.
E, çünkü e, hani ben işte hani vaktimi ve atıyorum e, hani elimdeki imkanları çok az bir adet için e, hani böyle bir çalışmaya harcayacağıma hazır var olan talep doğrultusunda e, işte daha çok e, kar ederek e, bu üretimi yapmayı tercih ederim mantalitesiyle yaklaşıyorlar ama aslında bu ülkeden ne kadar çok iyi marka çıkarsa e, sonuçta onların e, ürettiği bir ürünle,
Aynen öyle.
Hı hı.
yani ham maddelerini kullanarak çıkacak bu markalar. Onları da bir noktada ileriye taşıyacaktır bu. Yani o büyük resmi kaçırıyoruz derken ondan bahsediyorum aslında. Yani hani birbirimizi e, hem üretim hem tasarımcılar e, desteklerse ve aynı zamanda tabii ki devlet e, daha çok fazla marka çıkacaktır ve daha ileriye gidilecektir diye düşünüyorum ben.
Peki biraz bunu konuşalım. Ee, şimdi eğer bir şeyi tasarlayacaksak e, galiba ilham alınması gereken bir şey var.
Hı hı.
Yani bir yerden ilham almanız gerek.
Tabii.
Şimdi biz öyle bir toprağın üstünde oturuyoruz ki yani Anadolu'nun verdikleri var ve biz görmüyoruz. Biraz bunu konuşalım çünkü e, galiba şöyle diyebilir miyiz? Cesaret, destek ve özüne sahip çıkmak esas iş.
Hı hı. Hı hı.
E, ben biliyorum ki dünyanın en büyük markalarına, hani belki de binlerce dolarlık mallara Türkiye'de üretiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Şimdi evet ben de onu
Evet.
Biraz bunu açalım.
söyleyecektim.
Yani bizim üretimle ilgili hiçbir sıkıntımız yok.
Aynen. Zaten burası üretim, yani senelerdir bu böyle. Üretimde işte e, tek e, kumaşta, deride zaten hani ülkemiz cevher.
Neden son ürün, yani ürün son üret, tüketiciye giden son üründe Türk malı ya Türkiye'den çıkmasın ya da bir Türk markası olmasın ya da atıyorum işte e, Arap Yarımadası'ndaki ülkelerin vatandaşları e, buraya çok sık geliyorlar, alışveriş yapıyorlar ve gerçekten dizilerimize hayranlar, oyuncularımıza hayranlar.
Türk malı yazmıyor.
Neden atıyorum e, Türk markaları onların gözünde hani şu anda dünyadaki diğer global aynen fenomen olmamış olsun mesela ya da hani bu tarz şeylerin üstüne bence gidilebilir.
Fenomen olması lazım. Bir dakika, bunu biraz açabilir misiniz? Gerçekten önemli bir tespit bu. Ee, hep de söylenir işte dizi pazarında şu kadar falan.
Hı hı. Evet.
Ee, ama Orta Doğu'dan gelenler gelip burada yine atıyorum bir Avrupa malı alıyor.
Evet.
Evet.
Şimdi o zaman biz burada neyi kaçırıyoruz? Neyi yapamıyoruz?
İşte bence e, reklamı yapamıyoruz herhalde ya da işte yeteri kadar buna yatırım, bu yeteri kadar önemsenmeyen bir şey aslında ama baktığınız zaman yani bir İtalya, bir Fransa gibi ülkelere ya tasarım, moda haftaları, yani bu ülkelerin bundan ne kadar kazançlı olduğunu görmek işten değil ve Merve'nin dediği gibi yani deri, ayakkabı, bunlar Orta Asya Türklerinin zanaatları yani.
Hı hı.
Hani bu girdiğiniz zaman Wikipedia'da bile çıkan bir şey. Sonuç olarak neden biz bu konunun daha çok yükseltmiyoruz ya da neden iyi tasarımcılarımız, en yetenekli tasarımcılarımız hep yurt dışından çıkışlı oluyorlar. İlla ki gitmek durumunda kalıyorlar kendi markalarını yaratmak için e, bir şekilde.
Bir de böyle bir sıkıntı var.
E, o noktada çünkü devlet e, desteği ne yazık ki e, eksik. E,
Bir, bir dakika, onu somutlaştırabilir misiniz? Şimdi devlet desteği deyince çok flu kalıyor.
Ya tabii ki.
Devlet nerede desteklemeli? Biraz bunu açalım.
Şimdi şöyle e, hani spesifikleştirecek olursak hani gerçekten çok başarılı olmuş e, Türk fakat Türk kimliğinden ziyade başka ülkenin e, kimliğini benimseyen modacılarımız var.
Hı hı.
E, tasarımcılarımız demek daha doğru olur. E, yani bunun sebebi de e, kimliğini aldıkları ülkelerden çok yüksek e, rakamlarda e, sene içerisinde destek e, almaları.
Görüyorlar.
Çünkü e, ya bu sektör sadece e, hani modadan ibaret bir sektör değil aslında. Gerçekten çok büyük bütçeli e, işler gerektiriyor. E, kaliteli iş yapabilmek, aynen yani kaliteli iş
Milyon dolarlık bir endüstri bu yani aslında.
Çok farkında değiliz galiba.
yapabilmek e, gerçekten kaliteli ürün kullanmaktan geçiyor bunun yolu ve e, onlar da ne yazık ki ucuz e, maliyetlerle çıkabilecek ürünler değil.
Hı hı.
Bu noktada tabii ki e, özellikle yeni girişimcilerin, e, yeni yeni kendi ayakları üzerinde bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışan tasarımcıların bu noktada destek görmesi gerektiğini düşünüyorum ben. E, hani birçok anlamda aslında sadece finansal açıdan değil ama hani e, reklam açısından e, çe-
Ya sadece bilmek bile bazen o desteği size çok daha güvence veriyor, e, kendinizi atıyorum e, dünya pazarına açmaya çalıştığınız zaman.
Firmalar yalnız mı kalıyor?
Yani bence kalıyorlar. Yani çünkü şöyle bir şey var, Türk, Türk firm markalarına karşı bir ön yargı var yurt dışında. Şimdi bunu kabul etmek zorundayız yani. Bunu hani hep bu evet ama aslında bu birazcık bizle de
Ki aşmayı bulalım.
Burada bile var aslında.
alakalı bir şey. Burada bile var, evet, hala var tabii ki de. Ama ben gene de iddia ediyorum ki eğer gerçekten güzel ve kaliteli bir şey yaptıysanız illaki tamam belki işte tabii işte Avrupa'ya açılıyorsunuz mesela, Avrupa Birliği'nde değilsiniz, tabii ki de bazı zorluklar var, gönderim, alım falan, ama eğer güzel ve kaliteli bir şey yaptıysanız bence gerçekten ee, insanlar bunu beğeniyorlar ve takdir ediyorlar. Yani bunu otoriteler ilk başta bu Türk malı diye kabul etmek istemese de insanlar bunu beğendi, talep ettiği zaman onların da başka bir çareleri kalmadığını düşünüyorum. Bence o yüzden burada önemli olan şey gerçekten kendi yaptığınız işe de çok odaklanmak. E tabii onun üstüne bir de destek alırsanız harika olur <laughs> yani.
Genç jenerasyon olarak çok farklısınız. Yani e, bir kuşak geliyor gerçekten.
Evet.
Şimdi bu, bunun e, farklılığı ne? Bakış açısındaki farklılığı öğrenmek istiyorum. Çünkü bunu bilmeliyiz ki devlet olarak, belki kamu olarak destek vermeliyiz. Genç jenerasyonun bizden farklı gördüğü şey ne?
Bir kere e, şöyle söyleyeyim. E, her şeye bilgi erişimimiz var. Yani bu şöyle ki eskiden de tabii ki kuşaklar arasında farklılıklar varmış ama şu an bizimle önceki bizim jenerasyonlarımızla, bizden sonraki jenerasyonlarla ve önceki jenerasyonlar arasında çok daha büyük bir fark var. Çünkü bir teknoloji e, yani bambaşka bir çağ bu, yani yeni bir çağın içine doğduk ve her şeye erişimimiz saniyeler içerisinde. Yani bir şeyleri öğrenememek, araştıramamak, ulaşamamak, bunlar söz konusu bile değil bu noktada. E, o yüzden de öte, bizden önceki jenerasyonun daha tecrübeli insanların, atıyorum ailesinin işini devam ettirmek isteyen bizim gibi insanların o noktada daha önceki jenerasyonların anlaması gereken şey izin vermeleri gerekiyor. Yani birazcık güvenmeleri gerekiyor yeni jenerasyona. Çünkü gerçekten çok akıllı, inanılmaz akıllı. Bizden sonrakiler çok daha gerçekten şaşırtıcı derecede. Ee, kendine güvenen bir jenerasyon var ortada. Ee, ve şey, e, kendi inandıkları şeylerin de gerçekten çok güzel bir şekilde savunabiliyorlar ve açıklar. Böyle değiller. Yani neye inanırsa inansın, görüşü ne olursa olsun, müzik zevki ne olursa olsun böyle bakmıyorlar. Yani her tarafını üç yüz altmış beş derece görebiliyorlar. Dediğim gibi bunun sebebi de bir saat bir parmak tıklamasıyla pek çok şeye ulaşabilmeleri yani. Böyle bakmaları imkansız. O yüzden söylemek istediğim eski jenerasyonların biraz daha buna güvenmesi. Çünkü buna ayak uydurmak zorundasınız. Çünkü ayak, yani illaki uydurmak zorundasınız.
Hı hı.
Uyduramazsanız bu zaten yok eder yani.
Yoksa yok ediyor zaten.
Hani bu.
Mühim olan galiba bunu avantaja çevirmek. Ama siz e, şurada da bir sır var.
Aynen.
Mesela e, biraz incelediğim için biliyorum. Gerçi iki dakikamız var ama e, siz eski kuşakla yeni jenerasyon arasındaki bağı çok güzel kurmuşsunuz.
İşte o zaten o.
Bunu nasıl yap bunu nasıl yapacağız?
Ee, <laughs>
Genele nasıl yayacağız?
E, o noktada biraz e, zihniyetin e, değişmesi lazım yani o aslında biraz daha da derin bir konu.
Evet.
E, çünkü hani bence yeni jenerasyonun bir farkı da daha bireysel yetişiyor olma,
Evet.
Hı hı.
olmaları. Yani hani daha e, eskiden daha komün bir hayat varken şu anda herkes daha tek başına birey olarak e, yetiştiği için, birey olarak düşündüğü için e, daha farklı e, sonuçlar çıkıyor ortaya.
Hareket ediyor.
O noktada da bir şekilde e, ortak yolu bulmak lazım diye düşünüyorum.
Bulmak gerekiyor. Peki süren bitti ama birer cümle alacağım. Yurt dışında fuarlara gittiğinizde e, oradaki izlenimleriniz, yani Türkiye'de neler değişmesi gerektiğini izlenimleri aslında ama e, Türk malı demediğiniz zaman mesela ürünlerinize teveccüh görüyorsunuz, sonra şaşırıyorlar.
Evet, şaşırıyor.
Evet.
Birer cümle bununla ilgili de yorum alırsam galiba
Ee, ben hani hep başından beri bunu düşünüyorum. Ee, her e, yani sektörün her parçasının birbirine destek olması gerekiyor ki beraber Türklerin ne kadar kaliteli iş yaptığını dünyaya e, gösterebilelim.
gösterelim.
Ben de kesinlikle Merve'ye katılıyorum. Sektördeki en ufak markalar bile, rakip markalar bile bu ülkeden çıkan birbirine destek olmalı ki aynen Merve'nin dediği gibi bir ülkeden ne kadar fazla isim başarılı olarak çıkarsa diğer isimlerin de başarılı olup çıkabilmeleri o kadar kolaylaşır.
Yani hani o fıkradaki gibi e, alttan çekmeyelim birbirimizi.
Evet, kesinlikle.
<laughs> En güzeli o.
<laughs>
E, Sayın Beste Manastır ve Sayın Merve Manastır, Manastır kardeşler, çok teşekkür <laughs> ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
E, ümit veriyorsunuz. E, biliyorum ki sizin jenerasyonda buna inanan çok e, kuşak var. Ama eski kuşakla yeni kuşağı bir araya getirip baba mesleğine de sahip çıktığınız için de ayrıca tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler.
İki Cumhuriyet kızıyla e,
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
program yaptık, keyifti. Çok teşekkür ediyorum
Çok
Çok mersi,
efendim.
sağ olun.
çok sağ olun.
Evet, e, Türkiye'nin aslında tartışması gereken çok şey var ama galiba tartışmaması gereken tek bir şey var. Biz istersek çok iyi üretim yapıyoruz. Kanıtı bugün dünya markası dediklerinizin hepsine hemen hemen Türkler üretim yapıyor. Burada üretiyor, gidiyor orada damgayı basıyor ve diyorsunuz ki vay be ne güzel üretim yapmışlar. Burada müthiş işler yapılıyor. Tasarımı da şimdi işin içine sokarsak bir de marka olmak adına da devlet destek verirse niye o raflarda Türk ürünleri olmasın? Bu soruyu ortaya koyuyor ve her zamanki gibi bitiriyoruz. Şartlar ne olursa olsun paranızı ticarete, üretime yatırmaktan, işinizi layıkıyla yapmaktan ama en önemlisi vatandaş olup hakkınızı aramaktan vazgeçmeyin. Hoşçakalın efendim.